Cemal Usta İlköğretim Okulu 2A sınıf öğrencileri Bodrum'da Ebru sergisi açtı. Gümbet Kavşağı arkasında bulunan Turunç Kafe'de düzenlenen açılış törenine 2A sınıf öğrencileri, öğretmenleri ve veliler katıldı. Yaklaşık 100'e yakın eserin sunulduğu sergi ilgiyle incelendi. 36 öğrencinin yaklaşık 3 aydır bir çalışması sonucunda açılan sergide öğretmenler ve öğrencilerin ebru eserleri davetlilerin beğenisine sunuldu.
Özellikle Burcu Hanım ve Sibel Hanım'ı öne alalım lütfen.
Bir poz verelim. Evet, poz verelim. Buyurun.
Kalabalık bir katılımla açılış yapan Ebru sergisinde Kent Haber'e bilgiler Ebru sanatçısı Mehmet Selim Saygılı tarafından verildi. Eserlerin veliler tarafından beğeni toplandığını belirten Saygılı şunları söyledi.
Cemal Uslu İlköğretim Okulu'nda Aynur öğretmenimin 2A şubesinin çocuklarının yaptığı ebruları sergiliyoruz. 100'e yakın çalışma var ve 3 gün sürecek. Ebru Sanat Galerisi hemen Gümbet Kavşağı'nın arkasında yerimiz. Burada görülebilir sergi. 3 ay uğraştılar değil mi? 3 ay geçti, evet. 3 ay kadar uğraştılar. Ama tabii burada Sibel Hanımlar, Burcu Hanımlar ve diğer velilerin büyük emekleri oldu. Bizim aramızda öğretmenlerinin bulunmadığı dönemde bütün veliler çocuklarla beraber bu çalışmayı hazırladılar.
Sergi 3 gün boyunca Turunç Kafe Ebru Galerisi'nde gezilebilir.
Karşılayamayız, her zaman söyledim. Çok büyük emek verdiler. Herkese çok emek verdiler. Çok teşekkür ederim.